Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Güne başladık. Biz baya baya erken başladık. Adayla. Ada hasta. Bir ateş bir ter. Çocuk bir anda oldu. 4 gibi falan başlamıştı. Ondan sonra şimdi biraz daha iyi ama bugün Adayı okula göndermedim. Hatta yatağını bile toplatmadı bana. Hemen böyle bir kar tutmuştu. Dedik herhalde inşallah yağacak derken devamı gelmedi. Böyle ince ince sulu sepen tarzında atıyor.
Anneciğim. Anne.
Efendim anneciğim.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şurubunu da arkadaşlarla
Hı hı. Evet anneciğim, şurubumuzu da içeceğiz. Ben de sobayı erkenden yakınca hemen bir nohut koydum. Nohudum haşlansın diye. Kahvaltıyı yaptık. Pelin'i gönderdim. Mustafa'ya öğrencilere gitti. Servise çıktı o da. Ben de nohut haşlansın. Bugünkü yemeğimizde, bugünkü menümüzde nohut olsun. Şöyle evet anneciğim, menü şöyle sularımda.
Ne mi?
Onda çok az bir şey kaldı. Bu da haşlandıktan sonra yağını, salçasını yaparım. Şöyle çamaşırım serilecek ama dışarısı baya baya bir soğuk. Şöyle tellere şunları toplayacağım kuruduysa. Ondan sonrasında buradaki tele sereceğim.
Ne?
Çıkmadı.
Anneciğim. Anneciğim.
Böyle hafif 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 böyle çileniyor.
Anneciğim. Anneciğim.
Ada ayağında bak çoraplı yok. Çıktın ben çıkınca. Hemen ben dışarıya çıkınca Ada da çıkıyor. Maşallah. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi kalk. Geç, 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 geç.
Burnuma kar geldi.
Evet, burnuna kar geldi benim kuzumun. Ben bulaşığımı falan yıkadım.
Arkadaşlar.
Şurada çamaşır serilecek çamaşırım var. Bu odada da burada da katlanacaklarım var. Bunları katlayacağım, onları sereceğim.
Kafama vurdum anne.
Bakalım artık ilerleyen dakikalarda ne yaparız, ne ederiz bilmiyorum. Ada lambayı kapatınca karanlık oluyor ama olsun anneciğim.
Niye?
Tamam mı? Şöyle şurayı da bir yerleştireyim herhalde. Bugün elektrikli tutmayız. Ada Hanım evde. O zaman bakalım.
Tutarız.
Tutalım mı? Sen iyileşeceksin ondan sonra, tamam.
Evet. Hayır ben tutuyorum.
Kendini hiç hasta pozisyonuna da vermiyor. Hep iyiyim iyiyim, okula gidecektim işte. Öğretmenim ben siz ne yapacak demeye başladı ama öğretmenine söyledik. Bugün bizimle bakalım.
Anne. Anneciğim.
Evet arkadaşlar.
Biz kalktık.
İkindine ettik.
Evet arkadaşlar ben yatak bulmuştum. Yani ben biraz uyuyamadığım için. Tamam.
Ada mızmızlanıyor. Gene huysuzlanması başladı. Hava gayet güzel. Saat 10'dan sonra 11 gibi falan. Ondan sonra hava açtı. Güneş çıktı. Şöyle tepelerimize
Anneciğim.
Karlar indi. Ama buralarda bir tane kar kalmadı.
Bakayım anneciğim.
Adayı babaannesine bıraktım. Biz burada ebe diyoruz. Ona bıraktım. Pazara indim çıktım. Sebzem falan hiç kalmamıştı. Meyve sebze onları aldım geldim. Ondan sonra da adayla oturduk. Şimdi yemek yapacağım. Yemeğe geçmeden önce de dedim şöyle sizlere. Yeleğimin kaç parçası bitti? Hemen hemen 7 parçası bitti arkadaşlar. Şurada da var. Ada biraz tabii ben bunu yaparken dağıttı. Şöyle bunu da yaptım. 1, 2, 3, 5 dilimini bunun da yapmışım. Bu da hemen hemen bitti sayılır. Bu 7. parçam. Bu gördüğünüz. Geriye 3 tane parçam kalmış. Ne yapmıştım? Geçen hafta çarşamba başlamıştım ama cuma, cumartesi, pazar hiç yapmadım. Cuma günü Niğde'ye gitmiştik. Cumartesi gene aynı. Pazar öyle. Hiç elime almamıştım. Şöyle bitmiş hali de bu şekilde parçalarımı yaptım. O 3 parçasından sonra da Allah izin verirse ondan sonra da tamam.
Arkadaşlar. Anne bak ben siz tavsiye yaparım.
Ondan sonra da böyle birleştirme işlemine geçeceğim. Sonra da bitecek yeleğim. Allah izin verirse. Birazdan ahır saati gelir.
Ben de burada.
İneğe giderim. İneklerin bakımı geliyor. Öyle ne yaptım ne ettim. Köyde vallahi hiç de bir şey yapılmıyor. Bir pazar kurulursa pazara gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, köyde hiçbir şey yapamıyoruz.
Şöyle az bir şey et çıkarttım. Bu kavrulsun. Kavrulduktan sonra da nohudumu yapacağım. Adaya az bir şey çorba yapmıştım. Tüpümü sileceğim. Şöyle nohutum haşlandı. Tüpümü de silmem gerekiyor. Hurma aldık. Böyle 2 kasa aldı. Mustafa hurmayı biz çok seviyoruz. Ondan sonra şöyle ben patlıcan aldım. Patlıcanın kilosu 8 milyondu. Salatalık aldım. Şöyle biraz kapya biber aldım. Kızartma da seviyorum ben de. Marul aldım. Brokoli aldım. Domates aldım. Şöyle greyfurt aldık. Ve mandalina aldık. Mandalinanın 3 kilosunu 10 milyondan aldık ama greyfurt'u bilmiyorum inanın. Bunun da kasasına 30 milyon verdik. Bayağı uyguna geldi. Bu da. Böyle bakalım arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Bana kolay gelsin. İnanın benim de hiçbir şey yapasım gelmedi bugün niyeyse. Geceden uykusuz olunca olabilir. Uykusuzluk bana da Böyle beni de bir hoş etti. Bunun yanına da nohudun yanına bir pilav salata yapacağım. Şimdiye kadar benim yemeğimin hazır olması gerekiyordu. Çünkü ahıra gitmeden hazırlayıp gidiyordum ama yapamadım. Olmadı. Bunda da vardır bir hayır. Hayırlısı olsun diyorum. Şöyle Pelin'in bulaşıkları bile, öğlenki bulaşığı yedi. O bile duruyor. Arkadaşlar, yapamadım mı yapamıyorum. Hayırlısı olsun bakalım. O zaman nohudumu yapayım, yemeğimi yapayım. Ahıra gideyim, geleyim. Evet arkadaşlar, biraz önceki halinden eser yok. Tezgahımı şöyle, sütümü de sağdım geldim. Tüpümü de sildim. Bulaşıklarımı yıkadım, topladım, tüpümü sildim. Yemeğimi tekrar böyle biraz daha özleşsin diye pişiyor o. Buraya da bir bardaklık pirinç koydum. Şurada da bir domates, bir salatalık. Şöyle yerine koyayım ve bunları salata yapacağım. Menümüz bu. Sanırım bu daha geniş. Yıkamıştım ama tekrardan bir daha şöyle suya tutayım. Sizler ne yaptınız, neler yapıyorsunuz? Gözüküyor muyum? Göremedim şöyle. Vallahi dediğim gibi üstümde bir ağırlık var. Uykusuzluktan, adanın mızmızlığından, huysuzluğundan hiçbir şey canım da istemedi. Yeleğe çıkarttım, onu yapayım belki dedim. Hani biraz havam değişir. O da olmadı. Adayı bıraktıktan sonra gittim, sebzelerimi aldım geldim. İnanın daha onları da yerleştiremedim. Onları da yerleştireceğim. Her zaman insan bir olmuyor arkadaşlar. Her zaman her halimiz farklı olabiliyor. Hatta söyleyeyim sizlere de. Ben et biraz böyle haşlansın diye koymuştum. Kavrulsun, hani diri durmasın diye. İçeriye gittim, unutmuşum. Az daha gelmeseydim etlerim yanacaktı. Bazen bunu da yapabiliyorum, dalabiliyorum. Vallahi oldu mu oluyor. Ama çok şükür gittim, ineğimi sağdım geldim. Tezgahımı topladım. Mustafa da geldi.
Burada arabanın tekeri patlamış. Daha yeni değiştirdik. Niye patladı onu da anlamadım. Geldi mi üst üste geliyor ya hep. Adayı dedi götürelim gelelim doktora dedi. Dedim bir şey yok. Çocuk birden hiçbir şey olmamış gibi iyileşti. Çok şükür Allah'ım herkesin hastasına şifa versin ya Rabbim.
Anne.
Anneciğim.
Video çekiyor mu?
Evet.
Bir şey diyeceğim, şu olmalarsa neden indirsem ben bakacağım da.
Hayır, o hurmaları yerleştirelim.
Anne.
Şey yaptın mı avrat?
Olgunların
Küspe var mıydı?
var.
Saman.
Kocacığım var.
Yeter.
<laughs> Videocu yeter. Sabaha mı?
Baba.
He.
Sabaha yetmez.
Ben şu yukarıda bir kızım.
Babacığım.
Ha küspe var ama
Şunları baba.
Tam aşağıya sonra bakarım.
aşağıda.
Ha.
Baba şu hurmaları indirsene aşağı.
O hurmaları şey yapalım da.
Hı. Hamlarını ayır.
Hamlarını, olgunlarını ayıralım da.
Ne oldu? Kapattın mı? Videoyu.
Hı hı.
Çekiyor mu? Tazeleyeceğim ben.
Yok, çekiyorum, devam ediyoruz.
Baba ben bakayım. Ben bakmayayım, ben bakacağım.
Yemeğe geciktik. Bir de ben eti biraz daha kalsam yakıyormuşum. İçeriye girince.
Anne ne salatası yapıyorsun?
Doğalız bir şekilde.
Anneciğim ne salatası yapıyorsun?
Anneciğim. Marul, domates, salatalık.
Çok güzelmiş.
Evet. Sen iyi ol, tamam mı?
Tamam anne.
Sen yemeklerini güzelce ye.
Arkadaşlar.
O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şöyle yemekten sonra görüşürüz. Salatam hazır, pilavım pişti. Yani daha doğrusu pilavımı da koydum. O da pişiyor 5 dakikaya. Nohudum da hazır. Allah büyük. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Çekirdek, cips, mısır. Tabii Mustafa <laughs> meyveye geçti hemen. Hani
Evet arkadaşlar, biz portakal yiyeceğiz şimdi.
Ada hastaydı ama
Arkadaşlar burada da greyfurt var.
greyfurt yiyecek mi?
Yemeyeceğim.
Sen iyileştin değil mi ama?
Evet. Okula gideceğim.
Çok mu seviyorsun okulu?
<laughs>
Böyle meyve yiyoruz. Dur bakayım portakalın tadı nasıl olacak.
Merak ettim cidden. Hayatımda portakal.
Meyve Mustafa'dan <laughs> sorulur. Hemen getirdiler mi meyve leğenini. Biz böyle leğeni hazırlıyoruz. Mustafa'nın önüne geliyor. Bak bakalım Mustafa. Tadına.
Sen mi geldi bana?
Güzel mi? O zaman ne yapalım? Bugün de videoyu birlikte kapatalım mı?
Ben burada yiyeceğim burada.
<laughs>
Kapatalım.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Abla, Türk gelmiyor mu?
Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da bizi desteklemeyi unutmayın.
Yok. Bay bay.